Buradan bir takı alır mıyız?
Swag, bitch.
Merhaba YouTube, nasılsınız? İyisinizdir umarım. QuetrawX kanalına hoş geldiniz. Bugün serimizin ikinci partiyle sizlerle karşınızdayız. Bugün güzel şeyler yapacağımıza eminim. Güzel bir başlangıcımız oldu. Bir önceki videoya güzel ilgileriniz ve güzel yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Bir arkadaşımız da yan tarafa koyuyorum. Bir mesaj atmış. Çok sevindim bunu gördüğüme. Fakat D C yediğim için o anda A F K iken mesaj attığı için göremedim. Geldiğinde ise çar D C olmuştu. Ondan dolayı cevap veremedim. Buradan izliyorsa kendisine teşekkür ederim. Evet dostlarım, lafı uzatmadan hadi videoya geçelim. İlk önce etkinliklerimizin hepsinden bir faydalanalım. Şunu alalım. Oo, bir dakika. Bir gün kaçırmışız. Nasıl ya? İki gün mü kaçırmışız? Çok kötü oldu ya. Şunu alalım. Ondan sonra diğer etkinliğimizden bir şey faydalanabiliyor muyuz? Faydalanamıyoruz. Tavşan etkinliğini yapalım. Bakalım elli K karşılığında buradan coin'imizi aldık ve gidiyoruz. Bildiğiniz üzere geçen çardan aldıklarımızı sattık. Bir tane takımız vardı. Old takım. Onu sattık. Oradan bir sekiz M geldi. Şuradan bir verelim bakalım Robert dostumuza. Acep dedi. Ne verdi? Can verdi. Olsun. Olsun. Bugünlük. Belki bir dahakine daha güzel şey verir. Kanatımız oldu bir günlük. Bunu kırdırır mıyız bilmiyorum. Kırdırabiliriz de. Sıkıntı yok. Bakalım hemen diğer çarımızı getirelim. Bakalım o neler yapacak bugün. Evet. Bunu yapmış bulunduk. Süper. Verelim bakalım. Robert Pet alabilir miyiz? Transform. Evet. Confirm. Tatlı verdi. Kanadımızı kırdıralım gelmişken buraya kadar. Evet. Şimdi X P işini alsak level kasılmak için iyi olur. Ama biz X P alalım. Garanti olsun. X P her zaman iyidir abi. Şimdi birazcık farm'a oturacağız. Bu arada çarlarımıza şöyle bir karar verdik. Archer oynayacağız. Okçuyuz artık. Fullleyelim bir okçumuzu. Burasını boş bulmuşken çok iyi oldu. Orada birazcık farm yapalım bakalım. Karakterimizi düdüklüyorlar. Düdüklemeyin abi. Niye birinizi yalnız bırakamıyorum? Elle toplayacağız. Berbat bir acı olacak bizim için. Otolutumuz olsa bunları hiçbirini yaşamayacaktık. Acaba otolutu K C ile mi alsın? Düşünmüyor değilim. Bir markete bakalım hep beraber. Evet dostlar, dayanamadım. K C'ye çekmeye karar verdim. beş yüz K C'mizi çektik. Otolut almak için çektim bunu. Autoletimizi alalım. Evet, autolutumuzu almış bulunmaktayız. iki yüz K C kaldı. Geniye'ye bakalım bakalım ne kadarmış. Geniyemiz ise on paketle Geniye alabilirmişiz. Ama şimdilik istemiyorum. Önce gidelim şu autolutumuzu aktif edelim. Ama ondan önce tabii quest'ini yapmamız lazım. Tamam, gidelim. Hemen petimizi de kırdıralım. Artık otolutumuz olsun. Şimdi bana otolutumu ver. Petimiz zaten var. Petimi niye takamıyorum? Önce çağırmam gerekiyor, pardon. Artı altı yapmalıklar para etmiyor. elli K'ya falan koyacağız. Yapacak bir şey yok. Orada birazcık para kasmak istiyorum. Ondan sonra da otolutumuzu şöyle takalım abi. Güzel, tamam. Ayarlarımızı yapalım. Her şeyi toplayacaksın. Bizim her şeye ihtiyacımız var. Yürü gidiyoruz. Hem de bir saat boyunca denemiş oluruz bakalım nasıl neler veriyor çift çarlar. Buna bakarız.
altmış dakikamız var. altmış dakikalık bir farm yapacağım. Ondan sonra sonucu hep beraber bakarız. Neler alıyoruz, neler alamıyoruz. Duruma göre bunu zaten oturarak kazandık. Şöyle bir yandan da farmlayalım bakalım. Ama otolotumuzu açmayı unutmayalım. Topla, lootla. Güzel bir ekran ama atak gücümüz tek atmıyor. O kötü, canımız sıktı. Şunu şöyle yapsak ne olur? Bir şey değişmiyor. Her türlü iki vuruyoruz. Ondan dolayı en iyisi bu şekilde ayarlayalım. kırk bir olduyduk. Şunu verelim. Şurada birazcık farm yapıp devam edelim. Çünkü bizim şu anda elmaya çok ihtiyacımız var. Yani şöyle bile koysak çarımızı kafidir. Bir saat burada takılsınlar bakalım. üç K oldu bile. üç K'da orası. Bunu iki ile çarpacağız her zaman. Çünkü iki çarız. Oradan hesaba çıkacağız. Bakalım bir saatin sonunda burada ne kadar bir kazanç sağlamışız hep beraber görelim. Evet dostlarım, son bir on sekiz dakikamız kaldı. Yaklaşık kırk iki dakikadır buradayız ve artık burayı bitirmek istedim. Şimdi biraz da olsa başka yerlere bakmak istiyorum. Birazcık pot farm yapalım. Biliyorsunuz çünkü pot bizim kilit noktamız olacak. Ondan dolayı pot bize her türlüsü lazım. Ya diyen olabilir, pot üretmiyor muyuz? Üretiyoruz ama gerek yok. Yani burada birazcık pot bedava kasabiliriz. Ondan dolayı burada kalalım. Burada farmlasın biraz da. O sırada biz ne kastık onları konuşalım. Bir saat güzel verimli geçti. Artı yedi bir, artı yedi iki. Bunlar satılacak. Şu potu buraya koyalım. Diğer çarda çok güzel yakmalıklarımız çıktı. Artı bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de yakmalığımız çıktı. Çok güzel bir şekilde verimli oldu. Ufak ufak tadına baka baka her yerin gideceğiz. Yani düşük levelleri tada tada gitmek istiyorum. Coin de atıyor. üç yüz üç yüz geliyor. Ha orası ha burası bir şey fark etmiyor. Sadece orada yakmalık kasıyor. Burada birazcık pot kasmak istedim. İleride pot bizim yatırım kaynağımız olacak. Ne demek istediğimi ilerleyen bölümlerde daha iyi anlayacaksınız. Yani şimdi diyen olabilir. Hani orçlarda kaçmak mantıklı mı? Evet, orası daha mantıklı ama buranın bir keyfini alalım. Bus alırız, bir şey alırız, değişik bir şey alırız. Hani bir tadına bakalım. Acelemiz yok nasılsa. Bir saatin sonuna geldik ve bir saatte ne kadar kazancımız oldu ona bakacağız. Öncelikle coin olarak bakarsak iki yüze yakın bir coin kastık. iki yüz de diğer coin çarımıza attığı için dört yüz K gibi bir coin kastık bir saat içinde. Artı sekizleri yüz K'dan sayacağım. dört tanesi dört yüz K. Şu nereden arada kaynamış arkadaş? Kardan zarar olacak. üç tanesi üç yüz K. Şunları da dört yüz K. Yine bir dört yüz K'mız oldu. Yine kâra geçtik. beş yüz K oldu hatta. Güzel. <laughs> Oyun içinde kâr edip kâr zarara geçiyoruz. üç tane de artı yedimiz var. Bunları da yetmiş K'dan sayacağım. beş yüz, altı yüz elli, yedi yüz yetmiş K. bir K yakında buradan kasmış bulunmaktayız. Şu anki bütçemiz bu şekilde. Biraz daha para biriktirip D C Premium alabilirsek çok güzel olacak. Cash yatırarak almayı düşünmüyorum. Pek de istemiyorum açıkçası. Evet, her zamanki gibi standart ezik görevlerimizi aldık. Bunu kesme amacım X P'ler için questleri yapacağız. Buffer'ımıza item alacak. Ondan dolayı taksın şimdilik dandik itemlerle takılıyor. Sıkı takipçilerim bilir. Burası benim en sevdiğim farm alanıdır. Burası hep bana bereketli gelmiştir. Belki buradan yeni şeyler kıtlarız. Çok tatlı da olur yani. İlaç gibi gelir. Direkt D C Premium'umuzu almış gibi bir şey oluruz. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Bone Devil atarsa iki üç G B kesin kıtlamış oluruz. Bakalım belki şans eseri bir tane daha düşürürüz. Yani şu olayı <laughs> gördükten sonra dayanamadım. Hemen serisinden bir tane biz geriye çekelim. Hiç uzatmayalım. Yani almaya niyetim yoktu ama öyle yatırdık abi, niye aldık? Nasıl da bir geriyemizi aldıktan sonra iki K C'miz de asgari ücret gibi iki kuruşumuz da kaldı. <laughs> Güzel. Tamam, bu geriye geldi. Hemen bir repair yapalım şunu. Birlikte repair yapıp oraya da birazcık farm'a koyalım. üç beş kuruş da oradan gelsin. Damlaya damlaya göl olur abi. Göl olmazsa maya tutar. Maya da satarız. Yapacak bir şey yok. Nasrettin Hoca misali. Evet dostlar, ilk M S'mizi aldık. Ne zaman aldık onu kaçırdım ama yakın zamanlarda aldık. Şuralarda bulabilirsek bulamayacağız. Bir tane M S aldık. Diğer çarımızın üstü bu şekilde. kırk iki leveliz. kırk üç level olacağız. Daha questleri vermedik. Questleri verdikten sonra bir elliye zorlar mıyız bilmiyorum ama çok da bir questimiz yok zaten. Önce bütün questleri buradan verelim bakalım ne olacak bize. Royal King bir, iki, üç. Bir de göğsü vardı abi. Onu da alacağım ben. Tamamdır. Teşekkür. Alamadım. Aldım. Teşekkürler. Bir setimizi daha almış bulunmaktayız. Bakalım bunlar ne istiyor? doksan altı diyor ama bunun bir şeyi kayıp. Neyi kayıp? Ayaklı kayıp. Niye ayaklığımı vermedin sen bana kardeş? Allah Allah. Anladım abi. Ya ataktan kısacağız ya defanstan. Bir şeyden kısmamızı istiyor arkadaş bizden ama anladım. Böyle daha güçlüyüz. Onu fark ettik. Tamam, bunu yapacak bir şeyimiz yok. En azından bobumuz oldu. Gidelim şimdi diğer karakterimize verelim. Bu kırk beşe tamamladık. İntimizin yüz altmış olması gerekmekteymiş. Hemen yüz altmışa dayayalım onu. Ha, bu bizi defans olacağımız için Royal'den troll sete geçene kadar idare eder bizi. Buradan da bir bow aldık. Artık ikinci bow'umuz da olduğuna göre rahat rahat devam edebiliriz. Girelim bakalım ilk M S'mizden ne alacağız? Bu M S'lerin en sevdiğim tarafı baklı olması. O ne lan? Bak. <laughs> Solucan kılıç takıyor. Worm'ün intikam almaya gelmiş bize. Güzel X P veriyor fakat boş. Warmer bak, gördünüz mü bak. Neyse devam edelim biz. Oho abi, böyle bir şey yok yani. Dragon keseceğiz. Dragon'u git. Dragon'u iyi. İsimlere bak. Bossları da buraya koymazsın ya. Dragon geliyor. Dragon'dan ne çıkacak <laughs> onu merak ediyorum. Dragon'u da kestik. Güzel. Ne attı? iki K coin. Güzel. Bakalım ne atacak. Buradan bir takı alır mıyız? Nerede? <laughs> Yanlışlıkla bastım. Hiçbir şey atmadı. Neyse bunu da görmüş olduk ya. Evet dostlarım, bu bölümü de burada noktalayalım. Bir Maradona geçelim. Çarlarımızı son durumumuzu değerlendirelim. Evet dostlarım, üç aşağı beş yukarı farmımızda iki gibi bir kazancımız var bu bölümden. Onun dışında levelimiz kırk dokuz oldu. Yavaş yavaş ilerlemekteyiz. Bir sonraki bölümde artık diğer questleri yapar. elli beşe attıktan sonra asıl olaya o zaman başlayacak. Çünkü Adriam'a geçeceğiz ve çift çar neler yapabileceğiz Adriam'da onu göreceğiz. Bir sonraki bölümümüz bu şekilde olmasını planlıyorum. Evet dostlarım, bu bölümde A P'mizi yükselttik. Bayağı bir şey yaptık. Keyifli zamanlar geçirdik. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.